Ama 8-9 sene oldu tabii haliyle.
Ama sen filmin kadrosunu, şimdi filmin kadrosu oyuncular birbirini seçmez. Değil mi? Yani biraz öyledir.
Tabii, tabii.
Yapımcının seçmesi lazım.
Evet.
Senaristin öngörmesi lazım.
Tabii.
Evet, kesinlikle.
Bu işte herhalde ekibi kurarken sen bunlardan bir tanesin, kuranlardan bir tanesiydin. Neye göre mesela, yani senin için de bir şey söyleyeyim Aslı. Bence filme giden, yani sana aşık olan, seni çok beğenen, oyunculuğunu beğenen birileri varsa bu filmle o iki katına çıkacak gibi. Yani çok acayip bir oyunculuk yapmışsın.
Teşekkür ederim.
Gerçekten de.
Teşekkür ederim.
Ya bu filmin enteresan taraflarından biri şu, normalde dediğin gibi yürür bu işler. Ama ben bu işe şöyle bakıyorum. Murat'la olan arkadaşlığımdan dolayı ben bir film daha yapmak istedim ve Murat'la sohbet ettik. Dedim böyle böyle bir film yapmak istiyorum. Seninle yapsak nasıl olur dedim. Bana dedi ki ben senaryoyu görmeden bu işe evet diyebilirim dedi. Sağ olsun öyle bir yakınlık gösterdi ve ilk adımımız böyle oldu zaten.
Ha. Ben de. Evet.
Projeye böyle başladık. Devamında zaten senaryo gelişti. Karakterler direkt üzerimize yazıldı. Devamında da Aslı bize eşlik etti.
Evet.
Ben var olan karaktere <laughs>
Böyle bir uyum çıktı.
Ama gidenler şöyle bir şey görecek. Şimdi birazdan fragmanı da izleriz. Film bittikten sonra şey istiyor insan. Yani böyle filmin finali olsun istemiyorsun. Bunun bir ikincisi, üçüncüsü yapılsın istiyorsun. Yani çünkü ekip de çok iyi bir ekip. Yani gerçekten de eğlendiğiniz çok ortaya çıktığı için.
Ya biz işte enerjimize çok güvendik. O yüzden bu filmi yaptık zaten. Biz ikimiz bir film yapsak nasıl bir film yaparız dedik.
Evet.
İki kardeşi oynarız dedik. Ama normalde çok iyi anlaşıyoruz. Filmde nasıl bunu ortaya getiririz dedik. Anlaşan kardeşten bir film olmaz. O yüzden iki tane anlaşamayan kardeş yapalım dedik biz.
Anlaş.
Yok, yola öyle çıktık.
Ben o zaman filmin fragmanından önce filmin kamera arkaları var. Ne kadar eğlenmişsiniz, neler olmuş bir filmin kamera arkasını izleyelim, sonra devam edelim.
Murat'ın düştü halleri görüyorsunuz. İşte adam böyle çalışır. Delikanlı çocuk.
Biz birbirimizi çok sevdik. Kaçıyoruz bize, kaçıyoruz yarimle.
Murat Bey becerebilirse bu sahneyi çekeceğiz. Görüyorsunuz kollarımı rendeliyor. Şu halime bir bakın ya. Gülüyor musun?
Murat yola da bak abi. Doğru abi, unutuyorum.
yakınım diye abandım. Yemin ediyorum, yoksa yumuşacık vuruyorum normalde.
Nereden çıktı şimdi bu düğün işi ya? Gider ayak yapmış yine yapacağım. Ne bakıyorsun oğlum? Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsunuz abi? <laughs> Ne bakıyorsunuz abi?
Ben de çok meraklıyım zaten seninle düğünlerde çıkmaya. Hem hafta sonu <clears throat> hem hafta sonu konserim var. <laughs> Ya tükürük kaçtı abi, böyle bir şey yok ya. Çekiyor mu?
Çekiyor kardeşim, çekiyor.
Kardeşim. Kardeşim benim.
Söyle.
Beyaz hemen bir şey söylemem lazım. Şimdi Tokat sahnesini gördünüz.
Neyi?
Tokat sahnesini.
Neyi?
<laughs> Tokat.
Tokat sahnesi.
Tokat.
Ha.
Tokat.
Görmemiş, izlememiş galiba. <laughs> Hiç alakası yok.
Teşekkür ederiz yani.
Ben canlı
Hayır ben...
Neredeydin o ara?
Tokat sahnesi abi. Filmi Tokat'ta çektik.
Hayır ben tamamen Vok Hastanesi'ni gördünüz mü diyor.
<laughs>
Tamamen Allah diyor ne acayip bir şey çekmişler ben nasıl kaçırmışım diyor. Tokat sahnesini evet.
Tokat. Evet yani şimdi Burak'ın başına gelmeyen kalmadı o Tokat'la ilgili. Onu bir söyleyeyim, filmin başında da böyle bir sahnemiz var. Orada da bir dededen yedi tokat.
Öyle ha.
Gerçekten onu bir, yani görmeleri lazım seyircilerin.
Ha, evet ya.
Yani sürekli tokat dedik yani.
Evet.
Ben de yedim bu arada, onu da söyleyeyim. Bu arada arkadaşlarıma teşekkür ediyorum çünkü oyun yani bu film benim için çok bir aslında sınavdı. Büyük bir deneyimdi.
Hmm.
İlk filmime nazaran biraz daha fazla lafı olan ve dram oynamam gereken bir filmdi. Çok bana yardımcı oldular sağ olsunlar.
Aslında evet yani birinci filmde bir dram yoktu. Birinci filmde başka bir yönünü gösterdim. Bu filmin içinde şimdi komedisi de var, dramı da var.
Evet.
Yani efendim ağladınız mı?
Ağladınız mı?
Tamam ağlanmış da yani bir sıkıntı da yok ağlanmış.
Yani bana yani gerçekten çok yardımcı oldular arkadaşlarım.
Ama bu filmin özelliklerinden biri o zaten.
Aslı, Burak ve yönetmenim Mert Baykal.
Her zaman.
Hatta bir ara Aslı beni tokat manyağı yaptı.
<laughs>
Eğitimde böyle bir şey varmış abi.
Ama çok yanlış
Karavanda beni eğitirken
Ama bu işin
anlatıyorsun şu an.
ben böyle ya, bana çok yanlış anlatıyorsun dedi.
doğası böyle değil mi? Biz sana anlatmadık mı?
Ama <laughs>
Bana yaptığı şu. Duyguya gir.
<laughs> Karavana
Daha
Ya zaten yiyince tokadı
kilitledik Murat'ı. <laughs> Gerçekten.
hayır,
direkt... Abi yiyince...
Karavana kilitledik.
odadaydı o.
aslında bunu oynatmayacaksın, devamlı döveceksin.
<laughs>
Ay oyna, sana rol gelecek aslanım diye. Devamlı buna bir böyle bir sonradan.
Abi zaten tokadı yiyince otomatikman göz yaşarıyor. Öyle bir şey var biliyor musun?
Nasıl?
Ya tokadı yiyince otomatikman göz yaşarıyor. Ben de öyle oluyor abi.
Teşekkür ederim.
Sen de öyle oluyor mu abi?
İşe yaradı, yaradı.
Herkes bizi böyle zannedecek yani.
<laughs> Dayak.
Kardeşim benim. Sağ kardeşim benim.
Kardeşim benim, eyvallah.
Sağ. <laughs>
Aslı iki tane böyle adamla oynamak nasıldı? Film senin için nasıldı? Sen nasıl kabul ettin?
Yani şimdi ben güzel, normal, sıradan diyemeyeceğim. Yani gerçekten adamlarımız çok güzel.
Evet.
Tabii ki niye şikayetçi olayım yani bu durumdan? Güzeldi. Kızlar galiba bana katılıyor burada.
Evet.
Ama şöyle bir şey var. İkisi önden yürüyor mesela. Ben arkadan başka bir şeyle ilgilenirken bir kargaşa çıkıyor. İşte kızlar, oğlanlar ne oluyor ya falan diye bakıyorum. Bir bakıyorum ikisi de yok. Toz. Ben bayağı arkadan böyle <laughs> hani böyle gidiyoruz saf saf.
Setlerinizde bayağı hayranlar hayranlar bir sürü gelmiştir yani herkes.
Sağ olsunlar.
Yani geldiler, evet.
Ha?
Evet, bize eşlik ettiler. Ama biz çok yerleri bildirmedik tabii haliyle.
Aynen.
Evet.
Film bugün girdi ama giden var dediniz değil mi aradan? En etkilendiğiniz sahnesi, aklında kalan sahnesi hangisiydi filmin?
Tokat sahnesi mi?
Tokat.
Hangi tokat? İki tokat, üç tokat var.
Abi hiçbir şey çekmeseydiniz vurup vurup dursaydınız.
<laughs> Bize <laughs> Tokatım benim.
<laughs> Boks çektik.
Çok iyiymiş adam.
Zaten bir sonraki tokatım benim olacak.
<laughs>
Tokatla çekmeyi düşünüyoruz evet.
Filmin fragmanını hep beraber izleyelim artık.
Oo. <laughs> Çok kötü.
Evet buyurun.
Sus bence.
Dur dur izle. Dur dur dur.
<laughs> Ya bunu hep yapıyor ya.
Dur dur izleme izleme. Senin bu espriler ne olacak da?
Şahane.
Onu nasıl halledeceğiz yani?
Murat.
Allah'ım.
Murat gel biz çıkalım. Aslı kalsın tabii.
Ya bu Hakan yüzünden oldu.
Ha?
Athena Hakan var ya, Athena Hakan.
Evet.
Onunla soğuk espriler üzerine yarışımız var.
Yapa yapa.
Yapa yapa yemin ediyorum.
Yok ama senin o sesteki soğuk esprilerini aldık, arka arkaya ekledik.
Yapma.
Oo.
Gerçekten hepsini.
Beyaz yapma.
<laughs>
Hepsini arka arkaya ekledik. Dedik ki biz bu millete bunu göstermeyelim dedik. Kendimiz de izleyelim. Yok onu da biraz sonra izleyeceğiz ama filmin fragmanını bir izleyelim hep beraber. Buyurun.
Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.